Temizlenir. Gel. Gel. Yanaş yanaş gel. Şimdi e, önce bana, benim gibi yakışıklı biri temizleyecek, yoksa olmaz.
Allah Allah.
Sonra balığa.
Hadi bırak bir işleri.
Fileto mu olacak abi bu?
Dilim.
Yok. Dilimler, dilimler olmuyor.
Dilim dilim.
Evet. Tamam mı? Bak şimdi kafasını buradan tutuyoruz. Böyle V şeklinde kesiyoruz, tamam mı? İyi bak. Sonra buradan boşaltım yerinden bir kesik. Ondan sonra kendisi zaten sucuk gibi çekiyor. <laughs> Bu da bizim en iyi müşterimiz abi.
Buna göster.
Bak sen on bin kişi izleyecek ha. Tamam mı? <laughs> Yine aynı şekilde işleme devam ediyor.
O arka tarafı açmazsan isteyen önden alamıyor musun?
Yok. Oraya kesmezsek burada
Ya karıştırma bunları ya. Sen şu
Onlar benim. Hangileri benim? Ha bunlar mı?
şunlar, şu ikisi abimin.
tamam, ikisi abinin dilim yapıyoruz onları.
Ver abi onu hemen bana. Dilim sana zahmet.
Onlar kimin?
Ya onlar başkasını, sen de bir video çekeceksin.
Ha, tamam canım, alırdık içinden yani.
<laughs> İşleri karışık ediyor.
Dünyanın sonu mu? Bıçak keskin olacak, yoksa kesmez. Hamur gibi dağıtırsın. Şimdi en önemli tarafı burası. Bıçağı tek seferde çekmeden bak şöyle vurduğumuz gibi aşağı inecek. Et gibi sürmüyoruz.
Onun sebebi ne?
Bu sade et ya.
Aha.
Bu sade et olduğu için bıçağı ne kadar hareket ettirirseniz ete o kadar zarar verir.
Zarar.
Hani bu lifli bir et olmadığı için balık eti yani tutmaz birbirini.
Şimdi bu sorular videoyu güçlendiriyor, o yüzden soruyorum.
Doğru. Tabii abim çok yardımcı oluyor. Bu konuda sağ olsun. Bu tarafını da alıyoruz. Kılçığını bıçağın ucuyla çok ince bir şekilde yüzeysel kesiyoruz, tamam mı? <laughs>
Vallahi yok,
Yeter mi?
O yetmez. Öbürünü de gösterelim.
usta iyi, te usta iyi temizliyor.
Şimdi tabii bu iş yapabilmek için
Ya hadi bir saatte bir tane palamut temizlenir mi?
dur.
Dışarıda müşteriler bekliyor.
Yavaş gösteriyoruz ama beklesin müşteri canım. <laughs> Söyledim ki yine bu, bu ince kanını alıyoruz. Bu çok acı olur. Balık kanı. Evet evet söyledim bir taraf. Yine buradaki kanı da sıyırıyoruz.
Şimdi işlem tamam. Buna su vuruyoruz güzelce ne? Bu balığı e, çok su vurmuyoruz.
Niye?
Yüzeysel. Bu e, çok kanar bu.
Niye çok
Suyla uğraşmayacaksın abi. Bir de bu balık e, dediğimiz gibi hani bıçak darbesinden koruduğumuz gibi sudan da direkt su teması böyle.
sudan da?
Abi görüyor musun bak. Taş gibi balık, et kemik onu tutmayınca zaten et yapısı da birbirinden ayrı. Sanki birisi içine doldurmuş gibi.
Evet, köye hoşu.
Ee, şey nerede? Köpük. Büyük yok mu?
Altı altı.
Tabii. Bundan, bundan sonrası da zaten paketleme.
Ha, yeter mi?